Beşiktaş'ı kuyudan kurtarıp Mısır'a sultan yapıyoruz. 2. sezon 5. bölümdeyiz. Salzburg deplasmanında Şampiyonlar Ligi maçına çıkıyoruz. Maça temkinli başladık. Kısa paslarla çıkmaya çalışıyoruz derken Elliott'tan bir pas hatası geldi. Salzburg hızlı çıkabilir. Bidstrup Nene karşı karşıya. Necip orada. Bravo Necip. Harika kesiyor Necip. Devamında Lewis uzaklaştı. Şimdi hızlı çıkma şansı. James Rodriguez bıraktı. Elliott defanstan büyük bir hata. İrfan Can. İrfan Can. 25. dakika İrfan'la 1-0 öne geçiyoruz Salzburg deplasmanında. Korner kullanıldı. Bravo Maguire. Harika uzaklaştırdı. Maguire yapma oğlum. Şimdi övdüm seni. Hemen pas hatası geldi Maguire'dan. Nene ile geliyor Salzburg. Nene içeri sokuldu. Nene. Bravo Szczesny'ye. Ardından Svensson ve İrfan. Harika uzaklaştırdık. Atakların ardı arkası kesilmeyince hemen bir diziliş değişikliğine gittim. Taktik DH olarak. Orta sahayı üçledik. Ve taze kanları oyunu aldık. Bir pas hatası daha geldi. Yapmayın çocuklar. Bidstrup Kameri'yi karşı karşıya bıraktı. Dışarıda. Çok şükür. Kameri yine geliyor. Sağdan sokuldu içeriye. Kameri. Bravo Maguire. Bu sefer topu tutmayı başardı. Yine Kameri geliyor. Neymiş bu adam? Yine sokuldu. Bravo Maguire. Bunu da uzaklaştırdı. Atak devam ediyor. Yine Kameri. Çeviriyor. Konate vurdu. Necip bu sefer topu kornere vuran isim. Korner kullanıldı. Bravo. Maguire bunu da uzaklaştırmayı başardı. Ama yine Kameri gelmiş. Nereden geldi alt topu? Kameri çeviriyor. Bu sefer Lewis kornere vurdu. Artık vurmayın topu kornere. Konate vurdu. Bravo Szczesny'ye. Arka arkaya kornerler bir kere daha kullanıldı. Lewis uzaklaştırıyor. Yine bir atak. Kameri artık anlatmaya yetişemiyorum. Oğlum vurdurtma. Kameri açısını kaybetti neyse ki. Ve son düdük geliyor. 25 şut gördüğümüz maçta tek isabetli şut atarak maçı kazanmayı başardık. Kalecimiz Szczesny maçın adamı seçiliyor. Salzburg isterse topu evine götürebilir. Ben 3 puanımı aldım ve gidiyorum.